Crypto Vadi YouTube kanalından herkese kucak dolusu selam arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi yine bir inceleme videosuyla daha sizlerleyiz. Bugün Bybit borsası ve Bybit borsasındaki yeni etkinliği inceleyeceğiz sizlerle beraber. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını belirtmiş olalım. Lafı fazla uzatmadan sizlere Bybit'ten bahsetmek istiyorum. Bybit iki bin on sekiz yılında kurulmuş olan ve Singapur merkezli bir kripto para borsası. Başlangıçta özellikle türev ürünler ve kaldıraçlı ticari hizmetleri sunmak için geliştirilmiş. Bu platformda kullanıcılar Bitcoin, Ethereum, Ripple gibi çeşitli kripto paralarla işlem yapabiliyor. Yüksek kaldıraç imkanı sunuyor. Bybit yatırımcıların potansiyel kazançlarını arttırmalarını sağlıyor. Ancak bu aynı zamanda riskin de arttığı anlamına geliyor arkadaşlar. Bybit güvenliğe büyük önem vermekte. Kullanıcı varlıklarının güvenliğini sağlamak için soğuk cüzdanlar kullanıyor ve iki faktörlü kimlik doğrulama gibi güvenlik önlemleri uyguluyor. Borsanın arayüzü oldukça kullanıcı dostu ve hem yeni başlayanlar hem de deneyimli yatırımcılar için uygun. Yüksek likidite sunarak büyük emirlerin hızlı bir şekilde gerçekleşmesine olanak tanıyor. Ayrıca Bybit kullanıcılara eğitim ve destek sağlama konusunda oldukça başarılı. Çeşitli eğitim videoları ve makaleler sunarak kullanıcıların bilgi seviyelerini arttırmayı hedefliyor. yedi yirmi dört müşteri desteğiyle kullanıcıların her zaman yanında olmayı da amaçladığını söyleyebilirim. Bybit'in sunduğu bu hizmetler onu kripto para ticaretinde tercih edilen bir platform haline getiriyor. Ancak kaldıraçlı ticaretin riskli olduğunu unutmamak ve dikkatli olmak gerektiğini de sizlere söylemek isterim arkadaşlar. Etkinlikten bahsedecek olursak da arkadaşlar daha önce üç kere yapılmış olan bir etkinliğin dördüncüsünden bahsediyoruz şu anda. Katılmak için yapmamız gerekenler, eğer bir hesabımız yoksa öncelikle kaydoluyoruz Bybit'e ve eğer hesabımız varsa da giriş yaparak yarışmaya katılabiliyoruz. Yarışmanın ismi de TradeMasters Grand Prix. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar en yüksek kar sıralaması için mücadele ediyoruz ve bir buçuk milyon U S D T'den pay alabiliyoruz. F bir biletleri, V I P gala biletleri, V I P deneme kartları ve U S D T trade ödülleri bizleri beklemekteymiş. Görmüş olduğunuz gibi kayıtların sona ermesine on bir gün on dokuz saat on üç dakika ve kırk saniye kalmıştı. Buradaki tarihlerden de yola çıkarak gördüğümüzde arkadaşlar yarışma yirmi Haziran'da bitiyor ve yirmi birinde ödüller dağıtılacağından bahsedilmiş. on bin altı yüz seksen altı kişi yarışmaya katılmış ve toplam işlem hacmi de dokuz milyon altı yüz yirmi altı bin dört yüz kırk yediymiş arkadaşlar. Nasıl katılabileceğimize geldiğimizde de arkadaşlar öncelikle etkinliğe kaydoluyoruz. Daha sonrasında görevleri keşfedip biletleri kazanabiliyoruz kullanmak için. Daha sonrasında da biletleri kullanarak şans etabında ayrıcalıklı ödüllerden kazanarak şansı yakalıyoruz. Şans etabı ödülleri de burada belirtilmiş. Zaten videonun başında da söylemiştik. F bir bileti, V I P gala bilet gibi bir sürü ödül bulunmakta arkadaşlar. Bu kısımda da verilmiş olan görevler tamamlandıktan sonra ödülleri yakalama fırsatı kazanabileceksiniz arkadaşlar. Katılımcıların işlem hacmine göre de bu şekilde sıralamaya girebiliyor. Bu sıralamada her beş dakikada bir yenileniyor arkadaşlar. Ödül havuzuna da geldiğimizde bu şekilde bir havuzla karşılaşmaktayız. Görmüş olduğunuz Gibi. Etkinlik kurallarına da bir göz atalım isterseniz. Burada tarihleri belirlenmiş, kimler katılabilir diyor arkadaşlar. Etkinliğe kaydolmaya hak kazanabilmek için Bybit hesabınızda en az bin U S D T değerinde varlık bakiyesi bulunmanız gerekiyor. Piyasa yapıcılar, kurumsal kullanıcılar ve pro kullanıcılar bu etkinliğe katılamıyor arkadaşlar. İkinci de kar zarar ödül havuzundan pay almaya hak kazanmak için yarışma dönemi en az on milyon dolarlık vadeli işlem hacmine ulaşmanız gerekiyor. İlk on kazanan için ayrıcalıklı ödüller olduğunu da söylüyoruz arkadaşlar. dördüncü sezon yarışmasında ilk onda yer alan kazananlar her biri V I P galası için bir bilet kazanacak. Daha fazlası için de müşteri ilişkileri yöneticisiyle iletişime geçebilir misiniz arkadaşlar? Böylece bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu bu kısma kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda herhangi bir şekilde yatırım tavsiyesi ve yönlendirme bulunmadığını tekrardan belirtmiş olalım. Videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.